Geldim anneciğim, geldim. Geldim, hemen suyla siliyorum. Hemen hemen. Hemen bebeğim. Bakın kimi buldum. Lütfen annem. Bakın gene. Aa, yırtma beni. Ağzının burnunun haline bakın, gene ne hale gelmiş. Gel temizliyorum, bırakıyorum. Vallahi bırakıyorum anneciğim. Tamam tamam, bırakıyorum. Bak sana yuva yaptım. Sana çok güzel yuva yaptım. Hadi çeşmesini de çektim. Kapattım annem. Lütfen. Oy oy, kurban olurum sana. Şunun ağzının burnunun haline bakın. Ah yavrum yavrum yavrum. Ben ne yapayım annem? Yetişemiyorum. Kardeşin de bende. Senin o zaten o veterinere var ya, bu Allah hiçbir şey yedirmeyecek. Bu hayvanlara bir şey olmaz diye bıraktılar. Ağzı, burnu, yüzü, gözü bu hayvanların kan kan içinde ya, yazık. İnanın o maaşları hak etmiyorsunuz. İnanın çocuklar, hak etmiyorsunuz. Bebeğim lütfen hemen hemen hemen. Kurban olurum gözlerine senin. Şunun gözlerine bakın. Seni de yaratan Allah, beni de yaratan Allah ama işte ben ne yapayım ki, insanlar çok kötü. Ben ne yapabilirim? Elimden geleni yaptım. Vallahi yaptım. Sen beni affet, bu benlik bir iş değil. Tamam, tamam. Tamam güzel kızım, tamam. Oy sen erkeksin. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Hii, burnu da akıyor Allah'ım. Tamam kızım. Hemen, hemen. Ay bitmiş kremimiz, bitmiş. Tamam bitmiş. Aha çıktı, tamam çıktı. Yırtma, her yerimi yırttın lütfen. Anneciğim ben senin için yapıyorum. Kalmış orada soğukta. Ana bırakmış gitmiş yavrum. Yukarıda kardeşin. İnşallah yaşarsın kız. Lütfen, lütfen. Lütfen. Ben sana poşetle geçirdim orada evin içine. Lütfen hadi. Şimdi sımsıcak olacaksın annem. Tamam mı bebeğim? Tamam. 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 Tamam çocuğum. Tamam. Bak çok güzel bir erkek oldun. Kız mısın sen bakayım? Ay sen bizim erkeğimiz misin? Oy sen tamam. Sinirlenme annem benim benim. Bak güzel olduk bak. Bak hadi gel tamam. Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz. Hadi tamam tamam, ben seni bırakacağım. Hayır hayır, sıcak kal biraz, sıcak kal biraz, tamam. Ben seni hemen bırakıyorum. Hemen hemen hemen. Bitmiş kremimiz, sana krem alacağım. Söz anneciğim, söz. Söz bebeğim, söz. Oy burnuna kurban olurum seni. Bak burnuna. Dur dur anneciğim. Dur bekle. Alacağım, dur bekle. Bir beni rahat bırak. Bir beni rahat bırak. İnşallah Allah'ım korur seni. Annem çok güzelsin sen. Tamam.